Bütün dünyada şu an Mehdi gündem.
Evet.
Evet.
Mesela Cübbeli de bu konuda çok iyi vesile oldu. Mehdi gelmeyecek dediği için Mehdilik muazzam gündeme geldi. Bütün talebeler öğrenmiş oldu. <laughs> Bütün çevre, bütün insanlar öğrendi. Ee, muazzam bir etki meydana getirdi bu. Yani Mehdiliğin öğrenilmesine, Mehdiyet'in dünyaya yayılmasına çok mühim vesile olmuş oldu.
Evet. Maşallah.
Bu yüzyılda Mehdi'nin geleceğine dair insanların kanaatini pekiştirmiş oldu. Mehdi gelmeyecek demesiyle.
Evet.
Yani onda da hayır var. Diyorum ya bak, isteyen istemeyen herkes Mehdi'ye hizmet ediyor. O da hizmet ediyor şu an.
Evet.
Yani onu demekle o da hizmet etmiş oldu.
Evet.
İnşallah.
Değil mi? Çünkü ona verilen cevaplarla milletimiz Mehdi'nin bu yüzyılda geleceğini ve geldiğini çok e, sarih olarak anlamış oldular.
Evet inşallah.
Hı hı.
Bütün delillerine çok kapsamlı kavramış oldular.
Maşallah.
Maşallah.
Değil mi?
Evet.
yedi bin yılla ilgili hadisleri öğrendiler.
Evet.
Evet.
Daha da çok şey öğrenecekler inşallah.
Evet inşallah.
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 Şu kitabı aç, herhangi sayfalarını aç, oradan oku, ben oradan sana konu anlatayım inşallah.
İnşallah. Hazreti Mehdi'nin işleri çok hızlı halletmesi.
Evet.
Bu durum yedi yıl devam edecektir. Ancak onun her senesi sizin yirmi senenize bedel olacaktır.
Yani Mehdi o kadar süratli hareket ediyor ki Darwinizmi, materyalizmi o kadar süratli çökertecek ki mesela yüz elli yıllık teoriyi belki yüz elli günde çökertecek.
Maşallah.
İnşallah.
Mesela komünizm onun devrinde çökecek.
Evet.
Onun devrinde teknoloji akıl almaz ilerleyecek. Mesela bir bilgiyi yaymak aylar, yıllar alıyorsa onun devrinde bir günde, bir saatin içerisinde o bilgi bütün dünyaya yayılabilecek. Ya muazzam bir sürat olmuş olacak. Hadis ona işaret ediyor.
İnşallah.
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 Hazreti Mehdi kuru bir ağacı diktiğinde de ağaç hemen yeşillenip yapraklanacaktır.
Yani insanı ele alacak, eğitecek, bir anda o yeşillenecek, yapraklanacak, meyve verecek, kaliteli iyi bir insan olacak. Yani neşe dolu, sevgi dolu, kalbinden kin gitmiş, öfke gitmiş, şuuru berrak, derin bakan olaylara, Allah sevgisiyle kalbi dolu bir insan haline gelecek. Yani kuru bir ağaç dedi, yani insan kastediyor orada.
Maşallah. İnşallah.
İnşallah. Çünkü tasavvufta da yani mesela e, ney e, insan olarak alınır. Kuru bir kamışa benzetilir insan. Yani o da güzel sesler çıkar der mesela.
Evet.
Tasavvufta değil mi? Onun güzel konuşması, güzel tavırlar alması kastedilir. Hadis müteşabih fakat çok mükemmel bir anlatımla bu konuyu anlatmış inşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Evet.
Onun hilafetinden yer ve gök ehli, bütün yabani hayvanlar, kuşlar, hatta denizdeki balıklar bile razı olacaktır.
Sen ne anlıyorsun doktorum bu rivayetten?
Ee, çevre e, şeyin de çevrenin de korunacağı, ekolojik dengenin de korunacağı ve hayvanların daha sağlıklı ortamda yaşayacağını anlıyorum.
Hayvanlara şefkat gösterileceği, değil mi?
Şefkat mi? Evet, merhamet, evet.
Onların ezilmesi, acı çekmesinin önleneceği, değil mi?
Evet.
Kediler, köpekler bugün sokaklarda eziliyor hayvanlar. Kuşlar da eziliyorlar, aç kalıyorlar, perişan oluyorlar. Mehdi devrinde onlar cennet gibi hayat yaşayacaklar. <laughs>
İnşallah.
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 Yani Hepsi.
İnşallah.
Bütün hayvanlar. Kelebekler, kuşlar dahil hepsi. Çünkü hepsine şefkatle, sevgiyle yaklaşacak. Hepsinin e, sağlıklı yaşaması için olağanüstü tedbirler alınacak.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Evet, devam et.
İnsanlar doksan beşinci seneye kadar malik olacaklar. Yani işler iyi gidecek. doksan yedinci ve doksan dokuzuncu senede mülkleri zail olacak.
Yani
bin dokuz yüz doksan yedi ve doksan dokuz yıllarına dikkat çekildiğini vurguluyor.
bir daha oku bakalım hadisi.
İnsanlar doksan beşinci seneye kadar malik olacaklar. Yani işler iyi gidecek. doksan yedi ve doksan dokuzuncu senede mülkleri zail olacak.
E, doksan dokuz depremine
Evet,
Evet.
işaret ediyor hadis
depreminde.
İnşallah.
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 Evet.
O kimsenin bilemediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi denilmiştir.
Evet. Mehdi'nin, evet, Cenab-ı Allah'ın özel himayesi olacaktır ona.
İnşallah.
Cebrail, Mikail, İsrafil aleyhisselam ona yardımcı olacaklardır. Ledün ilmine sahip olacak.
İnşallah.
Evet inşallah.
E, olağanüstü bilgilerle Cenab-ı Allah tarafından donatılacaktır Mehdi inşallah.
Maşallah inşallah.
İnşallah.
Zamanın en hayırlısı olması, Muhammed ümmetinin en hayırlısı ve sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. O Mehdi'dir.
Evet, gelmiş geçmiş en büyük velidir Mehdi. Yani e, Hazreti Adem'den bu devre kadar, kıyamete kadar gelmiş geçmiş en büyük velidir.
Maşallah.
Peygamberimiz de Hateme Resul'dür. O da Hateme velidir.
Evet.
Son büyük veli, son büyük peygamber Resulullah'tır.
Maşallah.
İnşallah.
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 En büyük peygamberdir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı, gömleği, kılıcı, işaretleri, nuru ve güzel ifadesiyle yatsı vaktinde çıkar.
Yani gece vakitlerinde Mehdi'yi insanlar görecekler. Buna işaret ediyor.
İnşallah.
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 Bakın yatsı vaktinde diyor. İnşallah.
İnşallah.
Peygamberimizin kutsal emanetleri nerede?
İstanbul'da Topkapı Sarayı.
Mehdi nerede olacakmış?
İstanbul'da.
İstanbul'da inşallah.
Evet. Evet, devam et.
Beytül Mukaddes'in hazinelerini, Tabutu Sekine'yi, Beni İsrail sofrası ile levhaların madenlerini, Hazreti Adem'in cübbesini, Hazreti Süleyman'ın minberinin asasını ve Allah'ın Beni İsrail'e gönderdiği süt kadar beyaz olan eldivenleri çıkaracaktır.
Evet, o gizlenen e, kutsal emanetler hepsi Mehdi zamanında bulunacak.
İnşallah.
İnşallah.
Mehdi cinlere de hakim olacaktır. Cinleri yönlendirerek, onlardan bilgi alarak yerlerini öğrenecek inşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah.
Devam et. Ben seni dinliyorum.
E, geceleri ibadetle meşgul olup gündüzleri gizli olacak.
Bir daha oku.
Geceleri ibadetle meşgul olup gündüzleri gizli olacak.
İbadet ne? Allah'ı anmak.
Evet.
Mehdi gecelere Allah'ı anlatacak. Allah'tan bahsedecek. Allah'ı zikredecek. Gece vakitlerinde yapacak. Gündüzleri de ortada olmayacak pek.
İnşallah.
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 Mehdi bizden ehli beyttendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytim muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır.
Mehdi demek ki acı çekecek, ızdırap çekecek, zorluklarla karşılaşacak.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Ee, bir daha oku hadisi.
Mehdi bizden ehli beyttendir. Biz öyle bir ev halkıyız ki Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytim muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Benden sonra ehli beytim bela ve mihnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır.
Yani her türlü acı, ızdırap ve zorlukla karşılaşacak diyor.